Zamanda yolculuk yapmaya hazır mısınız?
Sizi tam 400 bin yıl öncesine götürüyorum. Şimdi.
Türkiye'nin ilk yerleşim yerine hoş geldiniz.
Türkiye'nin, hatta bence değil, çeşitli rivayetler var, dünyanın ilk yerleşim yeri olduğu söyleniyor burası. Nerede olduğumuzu söylediğimde <laughs> belki biraz komik gelecek size ama İstanbul Başakşehir'deyiz. Yarımburgaz mağaralarındayız. Arkamızda gördüğünüz Yarımburgaz mağaraları Türkiye'nin ilk yerleşim yeri olarak geçiyor ama farklı kaynaklarda dünyanın ilk yerleşim yeri olduğuna dair de farklı rivayetler var. Bir şey diyeceğim. Dünyanın ilk insanların kemikleri burada. Gelmişler burada ölmüşler. Çeksene. Şu galiba kürek kemiği. Bu benim dedemin olabilir ha. Benim kemiğime benziyor. Büyük dedelerimin. Ciddiyim bak. Soda şişesi bak yerde görüyoruz. Günümüzün, yani şu an ülkece yaşadığımız doğal bir felaket durumu söz konusu. Ormanlık alanlarda, boş alanlarda böyle şişeleri yere attığınızda yangın çıkıyor. Lütfen. Yani artık lütfen biraz daha duyarlı olalım. Doğaya tek borcumuz bu ya. Biraz dikkatli olalım. Başka bir şey değil yani. Aleykümselam abi. Ya çok tam burada daha olayın içeriğine girmedik. Hemen şurada görebilirsiniz. Kafama takılan bir şey var. Gerçi bu sorunun cevabını verdirebilmek için birisine 400 bin yaşında birini bulmam lazım ama abi ya dünyanın herhangi bir yerinde yaşayan canlısın. Başakşehir'de ne işin var ya? Başka ilk yerleşecek bir yer bulamadın yani. Ne bileyim hani Paris'ti, Londra'ydı, Barcelona'ydı, böyle İstanbul'un merkezi yerleri de olabilir. İlla yurt dışı olsun demiyorum da Başakşehir'de Güvercintepe'de ne işin vardı abi? Buraya niye yerleştin ya? Şaka mısınız abi siz? Bu sorumun cevabını verebilecek biri varsa 400 bin yaşındaki dedesi medesi hemen geri dönsün yorumlarda. Teşekkürler. Şurada da bir göl manzarası var. Yine herhalde bir Küçükçekmece Gölü olabilir ha. Onun devamı olabilir orası. Bu arada kısa bir bilgi vereyim. Sen çekerken ben vereyim aynı zamanda. Burası bu Kanal İstanbul projesinin güzergahı üzerindeymiş aynı zamanda. Sanırım buranın korunma altına alınmasından dolayı bu güzergahtan çıkılmış. Öyle de bir bilgi var bende. Asparagas olabilir. Ben kaynakların yalancısıyım.
Sual eylem bizden evvel gelene, kim var imiş biz buralarda yok iken demiş Karacaoğlan.
Dünyanın ilk yerleşim yerinde kolayla başlamışlar yaşam sürdürmeye. Bakıyorum hala sıcak. Çok uzaklaşmış olamazlar. 400 bin yıl önce buradalarmış.
Yarımburgaz Mağarası ilk olarak Abdullah Bey tarafından 19. yüzyılda tanıtılmıştır. Mağaranın Bizans döneminde düzenlemesi yapılarak kilise olarak kullanıldığı düşünülmektedir.
İçeride muhteşem bir serinlik var. Bu arada dışarının hava sıcaklığı şu an 35 derece. Da merak ettiğim şey şu. Şu çukurlar niye kazılmış acaba? Yani o zamandan mı kalma yoksa sonradan mı yapılmış sence? Ne diyorsun?
Çeşitli iddialar var. İnternette yer alan bilgilere göre burada mesela dizi falan çekiliyormuş.
Burada.
Evet.
Hatta bu çok fazla eleştirilmiş. Çünkü yurt dışında bu tarz yerler hani adım bile atılmazken Türkiye'de çok rahat bir şekilde bu mekanlarda dizi çekilebiliyormuş. İçinde bulunduğumuz ortamda çok temiz durmuyor. Ama buranın 3 girişi varmış. Diğer 2 girişe de bakacağız. Hani içeri şu an girebiliyor muyuz? Ziyaret var mı? Müze gibi mi? Yoksa sadece bu şekilde dışarıdan mı bakabiliyoruz? Hepsi birazdan.
Çekiminden fark ediliyor mu bilmiyorum. İçerisi şuradan sonra bir kavis alıyor. Yani o tarafa doğru dönüyor bak şu sağ tarafta. Evet, güzel gözüküyor bence. Şimdi o koridorun sonunun nereye çıktığını bulalım. Bence 400 bin yıllık bir neyi diyelim şifreyi çözüyor olabiliriz şu an. Ne dersin? Şok şok şok. 400 bin yıllık şifre çözüldü. Birdenbire YouTube kanalında. 400 bin yıl. 4.
2001 yılında burası dünyanın en eski yerleşim yerlerinden bir tanesi olması nedeniyle birinci derecede arkeolojik alan, sit alanı olarak ilan edilmiş. Bu yüzden burası korunuyor diyelim yani. Ve alanın en üst noktalarından bir tanesine çıktık. Burayı bir kapı zannettik ama aslında kapı değilmiş. Ne olduğunu anlamadım. Alanda şöyle bir sıkıntı var. Az önce dediğim gibi burada mangal yapılmış. Pet şişeler atılmış. Orada farklı farklı şeyler. Boşa mı indik biz şimdi buraya? Çıktık. Dünyanın en eski yerleşim yerinin 3. kapısına, yani aşağıdan baktığımızda gözüken 3. kapısına doğru devam ediyoruz. Burada yapılan ilk kazı çalışmaları yaklaşık olarak 1960'lı yıllarda başlanmış ve günümüze kadar da devam eden bir çalışma düzeni var. Şu anda hop, evet, bir diğer kapıya geldik. Bu kapı açık gözüküyor. Şu anda Yarımburgaz mağarasının içine girilebilen alanındayız. Biraz korkunç bir yer olabilir. Şu an tırsıyor olabilirim. Daha önce yeraltı şehrine girdiğimizden beri bu tarz yerlere çok giresim gelmiyor. Hatta tek gittiğim Kilistra Antik Kenti'ne girememiştim. Kimse var mı? Kimse yok.
Evet, size az önce aşağı yukarı birkaç dakika önce bir şifreyi çözdüğümden bahsetmiştim. 400 bin yıllık şifreyi çözdük demiştim. Orada bir falso var demiştim, hatırlıyor musun? Bak oraya geldik. Yani aslında az önce aşağıda gördüğümüz kilitli kapının yukarıda aşağı inişi zaten var. Ama inmeli miyiz kısmına çok emin değilim çünkü biraz tırsıtıyor insanı. Merhaba. Bu kadar büyük bir yerin yankı yapmıyor olması ilginç değil mi?
Evet.
Ses. Sıfır yankı. Sıfır eko. İnelim mi, ne diyorsun? Yok, gerçekten şey çok ilginç. Buralar oyularak yapılmıştır büyük ihtimalle. 400 bin yıl önce bu kadar yükseğe çıkabilme, oraları oyabilme. İlginç bir teknoloji yani. 400 bin yıl önce neyle kazdınız abi buraları?
Ben biraz tırsıyorum, gitmesek mi? Şu an az önce kilitli olan kapının arka tarafından girdik. Arka kapıdan girdik derken şurada eğer koymayı unutmazsak şurada kart var. 7 numara dizisi hatırlarsanız. Çok alakasız şu an bulunduğumuz noktayla ilgili ama 7 numara dizisinin çekildiği eve gittik. Arka kapısından girdik. Çok muhteşem bir bölümdü. Karttan alabilirsiniz. Buralarda hep bak kayalar dökülmüş. Şu an çökme ihtimali var mı sence buranın? Az önceki oyuk gördüğümüz yerler bak şuralar. Bence daha fazla riske girmeyelim. Ne diyorsun? Gördüğümüz yer orasıydı işte, o falso. Ben oraya gidemem ben. Evet. Bence yeterince riskli işler yaptık.
Evet, içeride durduğumuz her an korkuyla birlikte bir yandan içerideki böyle serin ama nemli hava bizi basıyor. Burada çok ilginç bir geçit var. Yani o kadar deli değiliz. Yani normalde gireriz de bu kadar o kadar değil yani. Ama bu videoya 500 bin like gelirse bir daha gelip buraya gireriz. Yani <laughs> gireriz, vallahi girerim.
Gelmeyeceği için sanıyorum desem.
<laughs> Girerim ama hani siz bir şey yapın, deneyin isterseniz.
<laughs>
Paleolitik çağdan günümüze insan yaşamı ve ekolojik değişimlere ait bilgileri içinde barındıran Yarımburgaz mağaraları, yaşam ve kültür konusunda araştırma yapanlar için bir laboratuvar özelliğindedir. Birdenbire dünyanın en eski yerleşim yerinde. Burası tamı tamına 400 bin yıl öncesinde insanların yaşadığı en eski yerleşim yeri. Bu arada biliyorsunuz ki biz dünyayı geziyoruz, Türkiye'yi geziyoruz, her yeri geziyoruz. Her yerdeki en ilginç yerleri de sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Eğlenceli vloglar şeklinde. Tabii bu enerjiyi sizlerden aldığımız geri dönüşler sayesinde kazanıyoruz. Bunlar nasıl oluyor? Siz videoyu beğendiğinizde, arkadaşlarınıza önerdiğinizde, yorum yaptığınızda ya da abone olduğunuzda bizim enerjimiz daha da artıyor. Daha fazla yerlere gitmek istiyoruz. Türkiye'de çok az kişinin bildiği ilk yerleşim yeri olan bir yeri sizlere bu haftalık tanıtmış olduk. Gelecek haftalarda çok daha ilginç videolarımız da olacak. Hepsi hazır, sizleri bekliyor büyük bir heyecanla. O yüzden şimdi abone olup yorum yapıp arkadaşlarınıza önermeyi ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. O zaman bu haftalık bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.